Merhaba, kazanım on beş testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz eşitsizliğin çözüm kümesi. Ee, şu sekizi bir kurtarsam mutlak değerden, bakın şöyle yazsam. sekiz bölü mutlak x eksi iki büyüktür, büyük eşittir dört desem. Şimdi bunların mutlak x eksi ikinin ve dördün pozitif olduğunu bildiğim için içler dışlar yapabilirim. Yani sekiz büyük eşittir dört çarpı mutlak x eksi iki. Peki sadeleştirirsen iki büyük eşittir mutlak x eksi iki. Bakın buradan özelliği göremeyebilirsiniz. Aslında şu mutlak x eksi iki küçük eşittir iki. Aslında aynı şey değil mi? Heh. Bunu kuralını biliyorsunuz. Belki buradan kafanız karışabilir. Yani eksi iki ile ne arasında? iki arasında. Peki eksi iki her iki tarafa gönderirsen eşitsizliğin sıfır ile dört arasında olmuş olur. Yani cevap sıfıra dört dediğin anda hata yaparsın. Neden biliyor musun? Bu aralıkta iki diye bir değer var mı? Var. Niye ikiden bahsettim? Çünkü paydayı sıfır yapıyor. Ha, o zaman cevap bir de şöyle olacak. ikiyi ne yapacağız? Çıkaracağız. Yani Edirne diyeceğiz. Şuraya bir yıldız çakayım. Neden? Çünkü dikkat gerektiren sorulardan biri. Evet, ikinci soru eşitsizliğini sağlamayan. Şimdi yine aynı bunu mutlak değerden falan bir kurtarayım şu dördü. dört bölü mutlak x artı iki küçüktür bir bölü üç. Bunların pozitif olduğuna emin olduğum için ne yapabilirim? İçler dışlar yapabilirim. O zaman ne olacak? X artı iki, daha doğrusu on iki küçüktür mutlak x artı iki olmuş olacak. O zaman bunu da çözmeyi biliyorum değil mi? Yani x artı iki dediğim ya on ikiden büyük olacak ya da x artı iki dediğin eksi on ikiden küçük olmuş olacak. Dolayısıyla x büyüktür on, x küçüktür eksi on dört olacak. Yani eksi on dörtten küçük değil mi? ondan büyük. Yani cevap şu. Eksi sonsuz eksi on dört birleşim ondan sonsuza kadar. Peki bunlar sağlayan değerler. Bana sordu sağlamayan değerler. Peki sağlayan değerler içerisinde eksi on dört var mı? Yok değil mi? Çünkü dahillik yok. Ha, eksi on dört sağlayan kümede değilse sağlamayan kümededir. Yani o zaman sağlamayan e, elemanlar içerisinden biri on dört. Daha sonra eksi on üç, işte eksi on iki nokta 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 nereye kadar? ona kadar. Peki on dediğin şey sağlayan kümede mi? Değil. Çünkü bakın açık. Tamam mı? Eşitlik yok. O zaman nereye kadar gidecek bu? ona kadar gitmiş olacak. İşte bu arada kaç tane tam sayı değeri var? Arada bir sıfır değeri de olduğu için hani eksi on dörtten ona yirmi dört tane diye düşünebilirsiniz ama bir de ortada sıfır olduğu için yirmi beş tane sağlamayan değer vardır diyeceğiz. Yani cevap Bursa.
Üçüncü soru. Eşitsizliğini sağlayan en büyük negatif tam sayı. Bakın şu ikiyi yine mutlaktan çıkaralım. üç x eksi bir küçük eşit dört bölü üç. İçler dışlar yapalım. altı. Ee, şöyle yaptım, altı küçük eşit dört çarpı üç x eksi bir. Peki her tarafı dörde bölerseniz altı bölü dört mutlak üç x eksi bir. Şimdi o zaman üç x eksi bir dediğin şey ya büyük eşit altı bölü dört olur ya da üç x eksi bir küçük eşit eksi altı bölü dört olmuş olur. Şimdi düzenleyelim. Bir öbür tarafa atarsan üç x büyüktür bir artı altı bölü dört. Yani üç x büyüktür dört kere bir dört, altı da on bölü dört mü? Evet. Ve her tarafı üçe bölerseniz on bölü on ikiden büyük olacak. Ee, diğerini yapalım. Eksi bir öbür tarafa atarsanız üç x küçük eşittir bir eksi altı bölü dört. Yani üç x küçük eşittir dört kere bir dört, altı çıktı. Eksi iki bölü dört mü? Tamam. üçe bölersen ne olmuş olur? Eksi iki bölü on iki olmuş olur. Yani aslında bunun cevabı eksi bir bölü altı, değil mi? Yani x eksi bir bölü altıdan küçük eşit olacak. Bunu sağlayan en büyük negatif tam sayı değerinden bahsediyor. Eksi bir bölü altıdan küçük en büyük negatif tam sayı değeri eksi birdir. Cevabımız Adana.